Aa! Ya ne oluyor ya?
Allah amca ne yaptın?
Hiç cevap da vermiyor ya. Oh.
Çıktı ayağın herhalde.
Neresi çıktı? Hareket edemiyorum. Kaldım böyle. Hadi Allah.
Kafam salak mısın sen?
Ya düşeceğim be.
Atacağım havuza seni. Seni havuza atacağım.
Dur, dur, dur çarptım Allah seni. Hello.
Tamam hadi özür dile hadi hadi.
O ayak ne oluyor? Neyin özrünü diliyorum ya?
Özür ayağı. Hadi özür dile. Hadi hadi özür dile.
Ya çek şu pis ayağını.
Hadi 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 özür dile.
Ya çeker misin şu ayağını?
Hadi özür dile. Barışalım.
Sen özür dile.
Allah Allah.
Ben neyin özrünü diliyorum?
Hadi hadi. Özür dile de barışalım.
Neyin özrünü diliyorum? Söyle de dileyim. Söyle.
Ya işte sana yaptım ya bunları işte onun için özür dile.
Ha sen yapacaksın, ben özür dileyeceğim.
Aynen, ne var bunda?
Ya çeksene şu ayağını.
Ben çekmeyeyim
Ya çek şu ayağını ya. Ay vallahi sinir geldi ya.
Tamam.
Kendini kaderin kucağına bıraktı.
Gönder hepsini. Tamam.
<laughs> Taner koş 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 koş. Taner su borusu patladı. Koş ya.
Yavaş. Allah belanı.
Geçmiş olsun canım.
Anneciğim.
Efendim anne.
Düşman çatlatırlar. Çat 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 çat. Düşman patlatırlar. Pat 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 çat. Düşman çatlatırlar. Çat çat çat. Düşman patlatırlar. Pat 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 pat.